Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarifim var. Madem şu sıralar evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz. Şöyle kahvaltı sofralarınıza yakışacak, yumuşacık, kat kat gözlemeler hazırlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi nefis gözlemeler siz de yapabilirsiniz. Ben peynirli yaptım ama siz kıymalı ya da patatesli hazırlayabilirsiniz. Hemen tarife geçelim. Bu tarifte farklılık olarak irmik kullandım. Bulabilirseniz ince çekilmiş, ince öğütülmüş irmik kullanın. Evet, yoğurma kabımıza bir kilogram un, bir bardağını ayırın daha sonra kullanmak için. dört yemek kaşığı irmik, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir buçuk çay kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da mayayı koyup güzelce karıştırıyoruz. iki buçuk su bardağı sütüm var. Sütün tamamını kullanacağız. Ayrıca bir bardak su, bir bardak suyu da yanınıza alın. İhtiyaç duydukça onu da ekleyeceğiz. Evet, ben azar azar geri kalan bir bardak suyu da ekliyorum. Oldukça yumuşak bir hamur yoğuracağız. İçinde irmik olduğu için ilk etapta birazcık yumuşak tutmanız gerekiyor hamuru. O irmiklerin şişip yumuşaması için. Evet, artık elle yoğurmaya devam edebiliriz. Bu aşamada ayırmış olduğumuz bir bardak unu azar azar ekleyerek yoğurmaya başlıyoruz. Hamurun içinde irmik olduğu için ekstra bir yumuşak oluyor gözlemeler. Evet, bir miktar bu şekilde yoğurma kabında yoğurduktan sonra tezgahın üzerine alıp güzelce azar azar un ilave ederek, çok fazla da un eklemeyin. Çok az az un ekleyerek yoğurmaya devam edin. Bu hamur mayalı bir hamur ama mayalandırmayacağız. Sadece dinlendireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi elim artık yapışmıyor ama ben gene yoğururken çok az un serperek yoğurdum. Evet, bu şekilde üzerini bir kapla kapatıp, yoğurduğunuz kap da olur, kapatıp bir on beş yirmi dakika dinlendirin. Gördüğünüz gibi güzelce dinlendi hamur ve onu bir daha havası, mayanın havası çıksın diye güzelce Yoğurduk. Daha sonra bezelere ayırıyoruz. Benim hamurumdan yirmi tane beze oluştu. Siz daha büyük ya da daha küçük yapmak isterseniz bezelerinizi ona göre ayarlarsınız. Evet, hafif elinize un dökerek güzelce bezelerinizi hazırlayın. Bir kabın içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyup bezeleri onun içine dizeceğiz. Evet, ben borcamın içine hafiften yağladım. Tüm bezelerimi onun içine güzelce yerleştiriyorum. Evet, borcamın içindeki sıvı yağla bezelerin her tarafına gelecek şekilde arkalı önlü çevirerek yağlıyorum ve kalan bezeleri de başka bir kaba koydum. Şimdi bir on beş yirmi dakikada bu şekilde dinlendirmeniz gerekiyor. Bu arada iç harcını hazırlayın. Ben tulum peyniri ve beyaz peynir karışımı hazırladım. Bir de yüz elli gram tereyağını erittim. Daha sonra bu şekilde koyulaşması gerekiyor. O şekilde soğuttum. Tezgahın üzerine o tereyağından bir miktar koyup bezeleri tek tek elinizle açmaya başlayabilirsiniz. Burada oklava ya da merdane kullanmanıza gerek yok. Hamur çok güzel yoğrulduğu için ve dinlendiği için çok kolay bir şekilde açılıyor. Ara ara elinizi hafif yağ batırıp bu şekilde açıyoruz. Bezeleri güzelce dinlendirirseniz hiç yırtılma olmadan açabilirsiniz. Hiç zorlanmazsınız. Evet. Şimdi peynir karışımından şöyle iki kaşık kadar tam ortasına koyup görmüş olduğunuz şekilde üst üste katlıyoruz. Her bir gözleme için iki beze kullanacağız. O yüzden beze sayılarını ona göre ayarlayın. Şimdi tam tersini çevirip bir kenara koyuyoruz. Evet, aynı şekilde bir beze daha açacağız. Hafif elimizi yağlıyoruz. Hamurun üstünü, bezenin üstünü yağlıyoruz ve açmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi hiç zorlanmadan rahatlıkla incecik açılıyor. E, peynir e, kullanmak istemezseniz dediğim gibi kıyma patates de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda tahinli de yapabilirsiniz. E, zeytin ezmeli yapabilirsiniz. Yani her şekilde e, yapılabilir. Boş bile yapabilirsiniz.
Evet, güzelce açtıktan sonra e, biraz da tekrar yağlayıp bir önceki bezeyi tam onun üzerine koyuyoruz. Ortaya gelecek şekilde ve aynı şekilde katlıyoruz. Bir tane daha göstereyim. Evet, şimdi bunu da ters çeviriyoruz. Evet, hafif yağladık bezemizi. İçine iç harcından koyduk. Kenarlarına hafiften yağ sürdük ve katladık. Tersini çevirip ikinci bezeye de aynı işlemi uygulayıp açıyoruz. İnanın bu şekilde bu hamurla uğraşmak çok zevkli oluyor. Yani hiç zorlanmıyorsunuz, tavsiye ederim. Zaten lezzetine diyecek yok, tartışılmaz. İkinci bezemizi de koyduk ve hazırladık. Tüm hamurlar bitinceye kadar, bezeler bitinceye kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Ve bu hamurları da bir kenarda bekletiyoruz. Evet, hazırlamış olduğumuz ilk gözlemeden başlayarak gene e, hafif üzerine bastırarak çok fazla e, zedelemeden güzelce açıyoruz. Bir tarafta da tavanızı ısınmaya bırakın. E, çok fazla açmayın altını ama güzel ısınmış olsun. Şöyle hafif ilk e, gözleme için altına çok az bir yağ sürüyoruz. Daha sonrakilere gerek yok. Evet, gözlemelerimizi arkalı önlü çevire çevire, biraz kalın bir gözleme olduğu için çevire çevire pişirmenizde fayda var. İçinin de güzel bir şekilde pişmesi için iki üç dakika bir yer bir yeri pişsin, sonra çevirin, iki üç dakika diğer tarafı pişsin. Ya asla kuruma falan olmaz. Daha güzel içini çeke çeke pişer ve hamur kalmaz içi. Şu sıralar e, evdeyiz ve her şeyi e, evde yapmaya, evde kalmaya gayret gösteriyoruz. E, bu tariflerin de işinize yarayacağını düşünüyorum. Evet, ben bütün e, gözlemelerimi aynı şekilde e, pişirdim. Soğuduktan sonra da yumuşacık oluyor.
Pişen gözlemelerin üzerine e, tekrardan tereyağı sürebilirsiniz ama ben gerek duymadım. Zaten e, açarken yeterince e, yağ kullanıyoruz. Bir de tekrardan üzerine e, koyma gereği duymadım. Evet, gördüğünüz gibi yumuşacık, e, asla hamurlaşmayan ve tel tel ayrılan e, gözlemeler yapmış olduk. E, umarım tarifimi beğenirsiniz ve denersiniz. E, bugünlük de benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.